Deliler gibi beklediğiniz yeni serinin bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün bu Köyde Neymiş serisinin yeni bölümünü çekiyorum. Köylerinizi sırayla inceleyeceğim. Ee, yorumlardan da random seçeceğim tamamen köylerinizi. Önceki bölümün altına gelen yorumlardan ilk start butonuna basarak ilk arkadaşımızı seçiyorum. Şöyle random rastgele bir şekilde gelecek. O kaç kişi arasından? yirmi dört kişi arasından galiba seçiyor. Ee, hesap nasıl demiş. E, yargıdığında bir arkadaşımız, şöyle etiketini hemen alıyorum. Ve şu kısma dur, önce şunu kaldıralım. Ondan sonra profil kısmına gelip hemen incelemek için başlıyorum. O sırada videoya bir like atarsanız ve abone olmadıysanız abone olursanız çok ama çok sevinirim diyorum. B D binası on üç bir arkadaşımız, seviyesi B D binası on üçe göre çok düşük. Büyük ihtimal erken B D binası basmış. Onun dışında bin seviye, e, bir seviye bir klanda bin diyordum, ne oldu bir anda. E, ben ve sen adında bilmiyorum, belki klan öylesine açılmıştır ama güzel bir klan bulursan, eğer klanın yoksa çok iyi olur diye düşünüyorum senin adına. Onun dışında niye bu kadar erken B D
Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklamalar kısmından da Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. O zaman videoya devam edelim.
binası basmışsın hiçbir fikrim yok ama biraz bakalım köyüne. Duvarların da geri aslında. Duvarlar içinde de basmamışsın. Herhalde kahramanlar için B D binasını bu kadar hızlı bastın diye düşünüyorum. Şurada bir tane şampiyon yükseliyor. Onun dışında bir tane kartal topu, bir tane kuşatma makinesi, yani atölye yükseltmesi, kuşatma makinesi diyorum ben, anlayın artık o kadarını. Ee, üç tane başka bir yükseltme yapıyor muyuz diye bakıyorum. Bir tane okçu kulesi yükseltmemiz var. Ee, bir tane daha okçu kulesi yükseltmemiz var ve altıncı inşaatçımız sanırsam yok. altıncı inşaatçı almamız önemli. Ee, çok erken belediye binası yükseltmişiz. Kesinlikle artık belediye binası yükseltmeyelim ve e, yapmamız gereken en önemli şey bence sürekli olarak kare iksir kasıp ve sürekli olarak e, kahraman yükseltmeye ihtiyacım var. Çünkü belediye binası on üç seviyesine göre hesabın gerçekten çok düşük kalmış. Erken belediye binası bastığın için. Onun dışında inşaatçı üstünde de aslında fena değiliz. Ee, burada Bob'un e, kontrolörünü de almışız. İkinci seviye yapmışız. Ama kahramanlarımızın kırk beş seviye olması gerekiyor. Burada da biraz kahraman yükseltmemiz gerekiyor. Burada bunu yirmi seviye, bunu da yirmi beş seviye yaparsak toplam sekiz seviye yükseltmeye ihtiyacımız var. Çok güzel olur diye düşünüyorum. Yavaş yavaş burada da altıncı inşaatçıya gidersek, e, ana köyün gelişmesini de hızlandırmış oluruz diyorum. Ve sonraki arkadaşımla hemen tekrardan devam ediyorum. Şöyle başka bir kazanan seç diyorum. Az bu yorumlarda sıkıntı var, ben bir şey söyleyeyim mi? Bak sürekli yargı gelecek. Ben şunu şöyle yapacağım. Çünkü bu siteler sıkıntılı. Hepsi, ben denedim. Bir bakayım, hemen geliyorum. Arkadaşlar ben burada yorumlar kısmından artık kendim seçeceğim. Şuradan şöyle, e, Dark Lord'un etiketini alıyorum. Çünkü siteler bozulmuş, neden bilmiyorum. Öyle aşağı doğru ineceğim. Sıra sıra gelenlerin hepsinin köyünü inceleyeceğim. Bilginiz olsun. Siteler niye bozuk hiçbir fikrim yok ama bütün sitelerde bir sıkıntı var. Şimdi e, Dark Lord'un köyüne geldiğimizde on seviye yüz altı, e, on seviye, on seviye bir belediye binası var. Hesabı da yüz altı seviye, bir konuşamadık. kırk kırk, e, şimdi düşünelim, kahramanları maxlamış. Çok güzel.
E, üç bin üç yüz otuz dört iki yüz yirmi yedi güzel aktiflik. Klanı zaten muazzam iyi. Eğer bu klandaysa ondan büyükler. Evet, klanda kalıcı bir daha. otuz üç seviye klan nedir ya? Maşallah. E, bir ziyaret et diyelim bakalım. E, kara iksir depomuz full, duvarlarımız full, e, altınımız, iksirimiz full, havan yükseltiyoruz, havan yükseltiyoruz. Bir tane işçi boşta gözüküyor. Belki tuzak ya da Tesla yükseltiyordur. E, toplam üç tane hatta dört tane havan yükseltiyor. Buraya yedinci inşaatçı çalışıyor gördüğünüz üzere. Bir tane işçi boşta gibi. E, altı desek e, yedinci inşaatçı var. Bir tane daha işçi mi boşta yoksa bir tane daha mı yükseltme yapıyor bilmiyorum ama o inşaatçılar boştaysa onları çalıştırırsan çok güzel olur. Zaten sana en büyük önerim laboratuvarın ya da işçilerin boşta kaldığında direkt belediye binası on bire geç. Onun dışında zaten belediye binası onu bitirmişsin. Burada fırını yükseltiyorsun. E, dev topu da yükseltiyorsun. Zaten yapman gereken her şeyi yapmışsın. Benim bir tavsiye vermeme gerek yok kesinlikle bu köye. E, burada da iki tane yükseltme birden yapıyorsun. Gayet güzel. Burada da emin adımlarla altıncı inşaatçıya gideceğine inanıyorum. Dediğim gibi e, laboratuvar ya da işçilerin boşta kaldığı gibi on birinci belediye binan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Gayet muazzam güzel bir köyüm var. Şöyle yorumları tekrardan açtım. İncelersen sevinirim. Bu arada tavsiyelerini çok güzel demiş. Teşekkür ederim. Şöyle e, hemen alıyorum etiketini. Ondan sonra buradan sosyal kısmından geliyorum. Hadi bakalım. iki yüz yedi seviye Danger. Aa, Danger bizim klanda değil miydi bir ara ya? Danger'ın nickini hatırlıyorum ama o belediye binası on beş değildi galiba ya. Allah Allah bilmiyorum. Danger adında bir arkadaşımız vardı klanda. Hatta halen klanda olabilir. Bir bakayım. Ee, çıkmadıysa Danger isminde bir arkadaşımız vardı. Aynen varak. İki tane Danger'ımız varmış. Ee, o sandım bir an. on yedi seviye bir klanda yardımcı lider. Gayet güzel. Ee, belediye binası on beşiz. E, iki yüz yedi seviye. elli bir altmış, elli bir otuz yedi. Kahramanlarımız biraz geri. Ama toparlanamayacak bir şey değil diye düşünüyorum. iki yüz yedi seviye bir köyün ben sağlam olacağını düşünüyorum. Tabi belediye binası on beşe göre yine düşük bir T P ama halledilmeyecek bir şey değil bence. Burada büyük koruyucu yükseltiyoruz, havan yükseltiyoruz, barbar kral yükseltiyoruz. İki tane kahraman birden yükseltiyor olması çok iyi bu arada. Ee, üç tane yükseltme gördük. Burada iki tane işçimiz boşta altıncı inşaatçıyla beraber beş. Ee, bir tane daha mı işçimiz boşta? Galiba üç işçimiz boşta ya. Evet, üç tane işçimiz boşta. Onları çalıştırırsak çok güzel olur diye düşünüyorum. Eğer çalışmıyorsa tuzak veya Tesla'da. Burada kaya saçarlarımızı maxlamışız. Klan kalemiz maxlanmış. Büyük kulelerimiz falan gelmiş. Bunları zamanı geldiğinde yükseltiriz. E, kartal toplarımız, X L'lerimiz sanırsam maxlanmış. E, X L'lerinden emin olmamakla beraber depolarımız falan maxlanmış. Gayet güzel. E, biraz depolarımız boş gibi. Ganimet kasmaya bence çok ihtiyacımız var. Duvarlarımız da geri. Ee, burada iksir toplayıcı ve altın madenlerinde de bayağı bir altın ve iksir birikmiş. Onları da toplarsak gayet tatlı olur diye düşünüyorum. Onun için de işlerimiz boşsa onları da doldurursak Gayet e, toparlanabilir ve güzel bir köyüm var. Bence bayağı iş yapar ileri, ilerleyen zamanlarda geliştirmeye devam edersen ve aktif olarak oynarsan. Ama işçilerini ve laboratuvarını sürekli çalıştırmaya çalışmanı tavsiye ederim. Burada da e, toplayıcı altın madenlerimiz ağzına kadar dolu. Onun dışında bir tane yükseltme yapıyoruz. Burayı da geliştirmeye devam edersen çok güzel olur bence. Çünkü inşaatçısı oynamaktan ben çok zevk alıyorum. Sizin de bu zevkten mahrum kalmanızı istemem bence. Mutlaka inşaatçı üstünü salmayın ve geliştirin. Çok hesabınız varsa, zamanınız yetmiyorsa ya ana hesabınızda sadece inşaatçı üssü oynayın. Çünkü tadını varınca oynayacağınızı düşünüyorum. Ya da e, hiç yetişemiyorum diyorsanız da biraz on tane hesabı olan arkadaşlar, sekiz tane hesabı olan ya da daha fazla hesabı olan arkadaşlar biraz hesaplarını azaltsınlar. Bence iki tane hesap fazlasıyla yeterli bile diyorum. Gayet güzel köyüm var bu arada. Sadece biraz kahramanlığını toparlaman lazım. Ganimet kasıp aktif olman lazım diye düşünüyorum. Bu el çıkma dileği diyelim. Ee, şöyle hemen etiketini aldım ve e, dur ne yazıyor orada? Velat yazıyor. Şöyle hemen şuradan geliyorum. Bu sefer çıktın. Etiketini şuraya yapıştırdım. Evet, Velat Belediye Binası on dörtmüş. Ee, iki yüz dört saldırı alınan birlik üç bin on altı seviye bir klanda. Gayet güzel. Velat çaktırma, davet attım sana gelmek istersen. E, ligde çok işimize yararsın. Bu arada lig, lig var arkadaşlar. Klanlarımıza gelmek isterseniz. Bakın burada Korkusuz Oyuncu adında bir klanımız var. Sizi bekliyor ya. Kristal Ligi'nde taş gibi bir klan sizi bekliyor. Şöyle bak. Belediye binası on dörtler. Belediye binası on üçler. Belediye binası on beşler. Bunlar boru değil arkadaşlar. Bence e, ligde gir, lige girmek için çok iyi bir klanınız diye düşünüyorum. Kristal Ligi'nde gayet iyi madalyalar kazanırsınız. Yıldız bonuslarını falan da en fazla yıldız kazananlara falan vereceğim. Herkes karşısındaki rakibe falan saldırıyor. Çok nizami bir klanımız var. Gelmek isterseniz. Onun dışında e, ikinci klanımız Belediye Binası on iki ve altındaki arkadaşlar için de F G iki. Gelmek isteyenler için klanımızı iki seviye yapmış bile arkadaşlarımız. Daha yeni açtık halbuki. Hemen gelirseniz bu da çok hızlı gelişecek bir klan diye düşünüyorum. Yerinizi şimdiden almanızı öneririm diyorum. Sonra e, gelmeniz biraz zor olabilir. E, şimdi en son arkadaşımızın köyünü inceliyorduk. Evet, Velat'ın köyünü inceliyorduk. Şuradan bir ziyaret ettik. Biraz daha ayrıntılı bakalım. dört bin sekiz yüz otuz kupa nedir ya? Duvarlarımız belediye binası on üçten maxlanmış. Gayet güzel. Burada belediye binasının yıldızını dörde çıkartıyoruz. Cehennem Kulesi'ni e, yükseltiyoruz. iki. Bir tane daha Cehennem Kulesi üç. Koruyucu dört. Gayet güzel. Başka yükseltmemiz var mı? bir, iki, üç, dört. Bakalım bakalım etrafımıza. Hayvan barınağı beş. Hayvan barınağı yükseltmesi çok iyi. Laboratuvar çalışıyor. altıncı inşaatçımız nerede çalışıyor bilmiyorum ama çalıştığını düşünüyorum. Çünkü boşta işçimiz yok.
Ee, Barbar Kralı görmüş müydüm bilmiyorum ama gayet okey yükseltmeler yapıyor bence. Ee, lav balonu kullanıyor. Lav balonu da her türlü ne kadar nerf yese de güçlü bir birlik. Okey bence. Zaten dört bin sekiz yüz otuz kupalarda takılıyorsa kendisi bizden daha iyi kupa kasıyordur diye düşünüyorum. Sonuçta ben kupalarda takılmıyorum. Ee, burada hava fişekleri yükseltiyoruz. Onun dışında bakayım başka bir yükseltmemiz var mı? Ve X'ini almışız. Gayet güzel, gayet tatlı. Buraya da geliştirmeye devam edersen çok güzel olur. Zaten şu an iki tane yükseltme birden yapıyorsun. Ee, madalyalarınızı buraya harcayabilirsiniz. Ee, başkentten gelen madalyalar, özellikle şu duvarları yükseltmek için. Onun dışında duvar yüzüklerinizi de ana köyde değil burada harcarsınız. Gayet güzel gelişiyorsunuz. Benden size tavsiye, yan köyünü geliştirmek isteyen arkadaşlar için çok tatlı bir köyüm var. Ee, bizim klana da ben tarafından davetlisin diyebilirim gelmek istersen. Yusuf, senin bu yorumunu okudum zaten, yanıt da vermişim. Ee, abi bayağıdır yazıyorum. Hiç, ben hiç çıkmıyorum. O kadar seviyorum videolarını. Bir giremedim demiş. O zaman bu girdiğim videom olsun dedim. Giyeyim. Ee, teşekkür ediyorum bu arada güzel yorumun için. Şöyle sosyal kısımdan hemen etiketini giriyorum. yüz doksan üç seviye yakadığında bir arkadaşımız beş seviye bir klanda yardımcı lider. Yine sen de bizim klana gelmek istersen davet edeyim o zaman. Ee, tamamen sana kalmış yine tabii gelip gelmemek, zorlamıyorum size. Ee, kahramanlarımız Max. Muazzam bir belediye binası on üç büyük ihtimal arkadaşımızın köyü. Evet. Oo, kuşatma makineleri bile Max. Harika bir köyün var gibi duruyor. Biz ziyaret et kısmından gireceğiz. Duvarları da maxlayacak mı? Az kalmış, çok az kalmış. E, bu etkinlikle beraber maxlar diye umut ediyorum aktif olursa. E, üç, dört, beş, altı tane yükseltme yapıyor. Okçu kulelerini ve toplarının son rötuşlarını yükseltiyor diyebiliriz. Harika bir köyün var. Çok iyi yükseltmeler yapıyorsun ve kahramanların tamamını fulllemişsin. Ee, Klan Savaş Ligi'nde hangi klanda gireceksin bilmiyorum ama bol şanslar ve klanında mükemmel işler çıkartacağını düşünüyorum. Artık e, hangi klan olacaksan çok şanslı bir klan diyebiliriz. Çok güzel köyüm var. Burada dokuz seviye duvarlar görüyorum. Aman ya Rabbim, dokuz seviye duvarlar, sekiz seviye duvarlar. Çok güzel lan adamın inşaatçısı bile. Üf be. Var ya şu an köyünü kıskandım ya ki e, bizim klana gelirsen bizim klanda böyle köyler var diye övünebilirim. Seni biraz bizim klanda <laughs> görmek isterim. E, çok güzel köyüm var. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Eline sağlık. Bakayım inşaatçısını da yükseltme yapıyorum. Ona dikkat etmedim. Şurada bir tane havai fişek yükseltmesi yapıyor. Onun dışında başka bir yükseltme yok sanırsam. Bir tane daha yükseltme yaparsan da çok çok güzel olur. Şu iksir toplayıcıyla altın madenin ucundaki ganimetleri toplayıp. Ondan sonra şuradan tekrardan sonraki yorumla devam ediyorum. Reis bu hesap, ee, buna da bir el atarsın demiş. Alper'in büyük ihtimal beş bin tane köyünü inceledim. Alper, seni atlı, atlasam beni çok kızar mısın ya? O zaman Alper'in köyünü bir hızlıca inceleyelim. Ee, hiç incelemediğim arkadaşları incelemeyi tercih ederim ama yine daha hadi inceleyeyim, sonra bana kırılıyorsunuz, zarılıyorsunuz. Yan hesap mı demişti.
Ha, ana hesap. Bir an dedim bu yan hesabı ise ana hesabı nasıl bir şey dedim. Bir an korktum. Ee, evet, güzel. Güzel bir hesaba benziyor. <laughs> Ee, klanımıza gelmek istersen buyurunuz efendim. <laughs> doksan doksan altmış beş kırk. Ya bir gelin klan savaş liglerinde şöyle rakiplerin içinden geçin ya. Vallahi bizim klanda bir gelin şöyle paramparça edin ya. Evet arkadaşlar, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Şöyle bir screenshot'ımı alabilir miyim izninizle? Ee, dur hatta şuradan şöyle alacağım. Lazım çünkü lazım. Ee, onun dışında vallahi adam yapmış arkadaşlar bu işi, ne diyelim ki şimdi? Vallahi billahi yapmış. Şu an ek- kapak fotoğrafımı da hazırlıyorum bir yandan, çaktırmayın. Ee, bir tek petleri kalmış. Ziyaret et diyelim bakalım. Ee, hızlı bir şekilde inceleyelim dedik. Adamın kapak fotoğrafı yaptık ama hakkını helal et. <laughs> Ee, evet hayvan barınağı çalışıyor gördüğünüz üzere. İşçileri boşta mı? Bakıyorum. Duvarları da maksamış. İnsafsız. Nerede ya? Bu adamın işçileri nerede? Boşta gözükmüyor. Şu boşta. Yo, boşta boşta. Ama galiba bir iki tanesi çalışıyor. Ee, onlar da tuzak yükseltiyor olabilir. Muhtemelen tuzak yükseltiyordur diye düşünüyorum. Çünkü bir ta- birkaç tanesinden uyku işareti çıkmıyordu ya. Yo, hepsinden çıkıyor galiba. Adam bitirmiş ya. Şundan çıkacak mı uyku işareti? Şu kafalarından zzz işareti çıkıyor ya. Bu işçi boşta anlamına geliyor. Bak şu ikisinden çıkmıyor. Sanırım bu ikisi de bir yükseltmeler yapıyor. Emin olmamakla beraber. Ee, şurada bir tane dev top yükseltmesi var. Abi niye herkesin kullandığı düzenleri kullanıyorsunuz ya? Şey, şu düzene o kadar fazla kez saldırmışımdır ki görünce kafayı yesim geliyor da. Vallahi sıkıldım şu aynı düzenlere saldırmaktan. Bir tek iksirine yer bulunamamış burada. İksir toplayıcım ve e, altın madeni ağzına kadar dolmuş. Hatta e, taş madeninde bile taş var. Onları da toplarsan çok güzel olur diye düşünüyorum. Bir de inşaatçısını Allah aşkına geliştir. Ve e, şu ordu kampında bence binicilerden çok daha iyi birlikler var. Ee, tavsiye olarak almak istersen binici değil de Pekka ya da başka şeyler kullanmanı tavsiye ederim ama binici kesinlikle tek başına kullanılabilecek bir ordu değil diye düşünüyorum ben şahsen. Şimdi şu yorumlar kısmına geliyorum. Video on beş dakika olmuş bu arada. Ne ara oldu ya? Önceki videoda çıkmadık, diğerine kısmet demiş. Şöyle Mehmet'in yorumunu alıyorum. Ee, bu arada bir ton çıkmayan arkadaş olabilir. Çünkü tam tamına yüz seksen dokuz tane yorum gelmiş. Çıkmazsanız da bahtınıza arkadaşlar, yani yapabilecek bir şeyim yok.
Artık daha fazla arkadaşımız bu köy inceleme serisine yorum attığı için çıkmama ihtimaliniz daha yüksek, bilginiz olsun. Ee, Çılgın Türk yüz seksen dokuz seviye bir belediye binası on dört arkadaşımız Maksimum Klan adında bir klanda. Gayet güzel. Oğlum beni izleyenlerin hepsi belediye binası on üç, on dört, on beş. Ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Gelin şu klana <laughs> diyorum. Ee, ondan sonra devam ediyorum. Ee, yetmiş, yetmiş üç, elli beş, on beş. Şampiyonumuz biraz geri kalmış. Onun dışında zaten beş seviyesi kalmış. iki seviyesi kalmış. Koruyucumuz zaten maxlanmış. Uuu, arka plan. Uuu, arka plan fena iyi. Arka plan fena iyi. Bir şey diyeyim mi size? Her yer altın ve goblin dolu. Arka plan fena iyi. Ben buranın screenshot'ını da alırım. Arkadaşlar bu arka plan niye bu kadar güzel? Ben bunu, bunu da, e, şey yapacağım bu arada kesinlikle. E, video arka video kapak fotoğraflarını da kullanacağım. Görüntüler veriyorsunuz bana. O yüzden teşekkür ederim. Ama çok güzel durmuyor mu ya sizce de? Çok güzel arka plan yapmışlar bu arada. Güzel bir tercih, beğendim. İlk kez de görüyorum. E, şimdi yükseltmelerden bakalım ne yapalım. Arka plan incelemekten köyü inceleyemedik. Ee, şurada okçu kulesi var. Burada inşaatçımız boşta. Okçu kulesi var. iki inşaatçımız boşta. dört İnşaatçımız boşta. beş. altıncı inşaatçımız var mı? Olması lazım. Var. üç inşaatçı boşta. iki inşaatçı dolu. beş. altıncı inşaatçımız nerede? Göreceğim ya, dur. Gözlerimi açtım. Hı, gördüm. Evet, arkadaşımızın dört inşaatçısı boşta. Sadece iki tane okçu kulesi yükseltmesi yapıyor. Ee, bu dört tane inşaatçımızı çalıştırsak çok güzel olur diye düşünüyorum. Bir de biraz karakter kasıp şu kahramanlarımızı fullesek, özellikle e, şampi zaten şey biten tek kahramanımız da büyük koruyucu. Diğer üç birliğimize kara iksirle yükseltiliyor. Bir kara iksir kasmaya, hatta bayağı bir kara iksir kasmaya ihtiyacımız var gibi duruyor. Onun dışında birazcık daha iksir ve altın kasarak da artan ganimetlerle duvar yükseltirsek çok güzel olur diye düşünüyorum. dört tane işin eğer boştuysa tuzak ya da test yükseltmiyorsun gerçekten çok fazla. Kesinlikle ve kesinlikle o dört tane işçiyle çalıştırmanı tavsiye ediyorum şiddetli bir şekilde. Onun dışında burada güzel bir dekorasyon var, gözüme çarptı. Burada bir tane işçimiz boşta, diğer işçimiz de boşta. Burada da iki tane işçimiz birden boşta. Bunları çalıştırırsak ve şu iksir toplayıcıyla altın madenleri ağzına kadar dolmuş. Taş madeni bile ağzına kadar dolmuş. Birazcık aktif olursak çok güzel bir köyümüz var. Gayet güzel bir şekilde gelişiriz diye düşünüyorum. Sadece aktif olmamız gerekiyor.
Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Biliyorum ki bu videoları çok seviyorsunuz. Ee, bu videoların devamını gelmesi için bol bol daha devamını izlemek için lütfen videoya like atmayı, aşağıya yorumlar kısmına köy I D'nizi bırakmayı ve son olarak kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benden bugünlük bu kadardı. Bay bay.